Narin, evde durumlar nasıl?
Sorma İclal abla. Gergin vallahi. Babamın ağzını bıçak açmıyor. Mehmet vurulduğundan beri. Mehmet de gitti şimdi. Nal burada işe başladı. Adam da haftalığının yarısını kesmiş. Vuruldu topal ya.
Puh. Ahlaksız, fırsatçı herif.
İşte Şadiye de pastanede çalışmaya başladı. Ben de burada artık şu sömestrde babamın çenesi bir kapansın da. Sonrası Allah kerim bakacağız artık.
Allah Allah ya. Kazanların oğlan değil mi bu? Narin, sen tanıyor musun o çocuğu?
Ha şeyden Mehmet'in arkadaşı ya. Babasıyla birlikte hastaneye gelmişlerdi. Babası kulüp başkanı ya.
Bak bekliyor orada.
İclal abla ben bir bakayım. Belki Mehmet'le ilgili bir şey diyecektir falan.
Hı hı.
Ne ya?
Nereden çıktın?
Bakıyorum senin kuaför burası. Çiftlikten sonra görüşemedik. Hani gezecektik?
Olmadı çalışıyorum.
Çalışıyorum. Sana bir cep telefonu alacağım.
Ne? Saçmalama. Öldürür evdekiler beni.
Niye ya? Ya saklarsın bir şey olmaz. Ne güzel birbirimize mesajlaşırız. Güzel olmaz mı?
Yok yok ben ya hem kaç paradır o?
Ya sana ne? Kaç paraysa kaç para. Ben alacağım.
Ah. Yok olmaz istemem ben istemem. Şu çiftliği şey edenler bulundu mu?
Jandarma ile babamın adamları bakıyor. Bakalım. Müşteri geliyor.
Müşteri mi?
Hı. Hadi git.
Müşteri tamam. Hadi benim çalışmam gerekiyor. Hadi görüşürüz. Gel be bir daha. Gel.
Otur, otur şöyle. Otur Allah aşkına otur. Otur. Ha? Aman şöyle bir sabah kahvesi yapalım mı? İçelim değil mi beraber? Hadi. Hoş geldiniz. Ne istiyormuş o çocuk senden? Niye gelmiş sabah? Kız, abimle ilgili falan diye yalan konuşma bana gebertirim. Ne dolaşıyor senin eteğinde? Kız mı bulamamış kendine denk? Bak Narin sakın ha. Bütün kızları elden geçiriyor serseri. Evinde verdiği partilerde neler döndüğünü bütün kasaba biliyor. Zengin çocuklarıyla aşık atamazsın sen. Koca kız oldun artık, dikkat et. Tamam mı?
Narin Hanım siz misiniz?
Evet.
Fırat abi yolladı bunu.
Neymiş o? Hey, Allah müstahakını versin. Geri götür ver çabuk. Gitti.
Çalıyor.
Ortaya bas, kulağına koy.
Alo.
Selam.
Ay şey böyle <laughs> telefon gibi bir şey geldi ama hiç anlamadım.
Biliyorum güzelim. Şu anda onunla konuşuyoruz ya.
Galina. Nasılsın bakalım? Ha? Hı?
İyiyim.
Aferin sana. Bak Deniz ablam biraz hasta yatıp uyuyacak. Hadi gel ben seni bize götüreyim, olur mu?
İstemem, Sermet gelecek.
Aa, bu kadar erken mi?
Evet, bu akşam Sermet Bey dedi. Biz bekleyecek.
Allah Allah. Niye bu kadar çabuk dönüyor? Babuşkayı mı bulamadı acaba?
Bilmiyorum, olabilir. Peki o zaman Deniz, hadi ben gideyim. Daha markete falan uğrayacağım. Gelişmelerden haberdar edersin beni. Bir şey olursa ararsın.
Onu sonsuza kadar kaybettim değil mi?
Yaptığın biraz çizmeyi açtı tabii. Ya adamın iş konusunda ne kadar hassas olduğunu biliyorsun. Adamın çıplak modeline saldırdın mahalle karıları gibi.
Ay, beni asla affetmeyecek.
Dur bakalım biraz dur. Sinir biraz geçsin de.
Tamam bitti ya. Bitti. Bir an bile düşünmeyeceğim onu. Gitsin çıplak modeliyle mutlu olsun artık.
Deniz, iyi misin? Kalayım ister misin?
Yalnız kalayım ben. <sighs> Cansızım artık. Canım çekildi. Yalnız kalıp bu durumu biraz sindirmem gerekiyor.
Canım benim ya. Ah, çok üzülüyorum seni böyle görünce, çok. Çok yıpratıyor bu adam seni. Hadi gideyim. Ararsın şu. Tamam.
Fırat, çiftliğe gidiyorsun sanıyordum.
Yarın sabah gideceğiz.
Irmak bugün gideceğini söyledi ama.
Ben seni görmeden gitmek istemedim. İşim çıktığını söyledim.
Nasıl yani? Kız arkadaşını ailenle tanıştırmadan önce beni görmek... Nasıl bir mantık bu ya?
İçeride konuşalım mı bunları?
Gerek yok.
Sen niye içmiyorsun?
İçkiye ihtiyacı olan sensin.
Irmak'ı çiftliğe götürmek benim fikrim değildi Narin.
Bana ne? Sana soran oldu mu? O kız aileye takdim edilmeyi bekliyor. Bu hafta sonuyla ilgili bazı beklentileri var. Bu kadar kayıtsız olman şaşırtıcı gerçekten.
Bilmiyorum. Onun sorunu. Gelmek istedi, çok ısrar etti. Ben de peki dedim. Ben de değil, otelde kalacak.
<laughs> Yok artık.
Nasıl yok artık? Babam bende kalmasına bir anlam veremez zaten.
Niye canım? Fıstık gibi gelin adayı kız. Irmak'tan iyisini bulacak. Allah Allah. Niye anlam veremeyecekmiş?
Sen beni evlendirmeye neden bu kadar meraklısın? Hı?
Bana ne canım? Bak Fırat, Deniz'in her şeyi anlamasına ramak kaldı. Bugün az kalsın yakalanıyorduk. Eğer anlasaydı bitmiştik ikimiz de. Öyle beni arama her aklına geldiğinde.
Sabah akşam yanında Deniz olduğunu, telefonlarını hoparlörden dinlediğini ben nereden bilebilirim ki? Yalnızsın diye düşündüm. Ama anlaşılan o ki siz tuvalete bile beraber gidiyorsunuz.
Kuşkulanıyor her şeyden. Senin bir zamanlarki Fırat olduğunu bana itiraf ettirmeye çalışıyor. Anlamıyor musun?
O kız bizim geçmişimiz hakkında ne biliyor?
Her şeyi. Her şeyi. Benim canımı okuduğunu, aşka kapılarımı kapattığımı, kasabada bir hıyar olduğunu. Ama o hıyarın sen olduğunu anlamadı tabii ki henüz. Fırat, Irmak'la iyisiniz siz. Gidip evlensenize. Beni de rahat bırakın.
Ben senden uzak duramam.
Fırat. Ben seni unutmak için o kadar yıl uğraştım. Beni hiçbir zaman gerçekten umursamadın ki. Şimdi niye böyle yapıyorsun?
Ayrılırım ondan.
İyi edersin. Asla yapmayacaksın bunu. Ayrılmazsın Irmak'tan, ayrılamazsın. Zaten ayrılsan da ben seninle olmam. Seni sevmiyorum ben. Arkadaşımla dostluğumu tehlikeye atmam sevmediğim biri için. Git evimden. Beni de rahat bırak. Arama bir daha.
Sen bana hala niye bu kadar öfkelisin?
Haksız mıyım bunca şeyden sonra? Ha? Haksız mıyım? Gidip evlensene şu Irmak'la. Tam sana göre işte. Havalı, kültürlü, her şeyi bilir. Asil, kariyeri var, parası var, her şeyi bilir. Saçının teli dağılmaz. Yağmur yağsa ayağına çamur sıçramaz. Kaka bile yapmayan çocuklar doğurur o kız sana. Gidip evlensene şu Irmak'la. Beni de rahat bırak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.